Hepimiz hoş geldik.
En doğrusu. Tamam, tamam.
sekiz Mart'ta güneşi de getirdik. Ve ben e, parkın açıl, e, daha doğrusu ön açılışını Aylin Nazlıaka ile yapmıştık C H P'den. E, e, katledilen kadınlar için elli ağaç diktik buraya, ağaç fidesi. E, ve e, bu parkı bir şekilde e, kadınlar için daha aktif hale getirmeye çalışacağız. Ve ilçemizdeki e, kadınları da aktif hale geçir, geçirmeye, getirmeye çalışacağız. Yerel yönetimin e, kadın meclisi e, çalışmaları ve daha sonraki Viçe Yaşam Modeli e, kadın e, grubunun çalışmalarıyla yerel yönetimin kadın hareketi, Fındıklı'daki kadın hareketine desteği sürmektedir. Bunun için e, belediyemize teşekkür ediyoruz. Bu park için de çok teşekkür ediyoruz. Ve ben yine hemşerimiz olan Teşrife Boysan'a veriyorum sözü.
Direkt makas aldım ama hemen kesmeyeceğim. Birkaç söyleyecek sözüm var tabii. İzninizle e, sosyal mesafeye dikkat ettiğimizi düşünüyorum ama ben çıkaracağım. Çünkü bütün yöneticilerden bunu gördük zaten, <laughs> konuşurken çıkarılabiliyor. E, şimdi bugün burada toplanmamızın sebebi aslında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü neden kutlanıyor? Ne kutlama mıdır, anma mıdır tartışmalarını sürekli yapıyoruz alanda ve bir anma olduğunu az önce meydanda yaptığımız basın açıklamasında da arkadaşlar yüz yirmi dokuz kadının sadece çalışma hakkında e, iyileştirme ve eşit işe eşit ücret talepleri sayesinde yanarak öldüklerini söylediler bize ve bu anma meselesi yüz yirmi yıl sonra arkadaşlar. O arada kadınların birçok talepleri de olmuş ama Birleşmiş Milletler tarafından e, Emekçi Kadınlar Günü olarak ilan edilmiş ve bütün dünyada Emekçi Kadınlar Günü olarak etkinlikler yapılmaktadır. Bugün burada bir park açılışımız var ve parkta yazıyor ki e, Kadın Yaşam Merkezi. Bu e, efendim ben yanlış mı okudum?
Park, park.
Evet, ben merkez olmasını hayal ettiğim için belki Sayın Başkanım ve <laughs> oraya gitmek istiyorum konuşmamda da. Kadın Yaşam Parkı'nın içerisinde ne olursa acaba Kadın Yaşam Merkezi'ne dönmeliydi? Yerel yönetimlerle bunu sivil toplum örgütleriyle birlikte bence bir oturup konuşuruz ve burada kadınların şiddetten nasıl korunması gerektiğini, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlarsak alandaki kadınların, ki parantez açıyorum, Bir buçuk yıl önce tam da Fındıklı'nın göbeğinde katledilen bir kadın arkadaşımız vardı, Gamze Pala. Ona da e, rahmetlerimizi gönderiyoruz buradan. Bunları engellemek için neler yapmamız gerektiğini belki de bu parkta bir ofis olacak, bir merkez olacak ve orada bunları çalışacak kadınlar. Bir yanda da çocuklarıyla birlikte gelebilecekleri alanları olacaktır. Konuşma metnimi tamamen bir kenara atıyorum. Sizlerle, hemşehrilerimle birlikte olmak çok çok iyi geldi bana da. E, Trabzon'da yaşıyorum. Trabzon'da alanda bugün bir etkinlik var ve oradakiler bana nereye gidiyorsun dediklerinde dedim ki sefer görevi çıktı. Biz kadınların da sefer görevi bu. Sevgili Özlem Şendeniz, onu izninizle burada okumak istiyorum. Ee, bir kitabı var ve orada çok etkilenmiştim ben bu cümleden ve bütün kadınların, özellikle Fındıklılı olan, Fındıklı'da yaşayan bütün kadınların belki bu düsturla hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Kitabında şöyle diyor: bu coğrafyaya ait her yurttaş, her halktan, her sınıftan kadınların ahvalini yine bu toprakları tanıyan, bilen kadınlar tarafından anlatılmasının vakti geldi. Bugün belki de bu vaktin yeniden geldiğini söylemeye çalışıyoruz ve biz alanda diyoruz ki sadece kadınların ezildiğini yaymak değil bizim amacımız. Hangi siyasi görüşte olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, hangi e, kendini hangi tarafa yakın hissediyor olursa olsun hiç fark etmez. Kadınların artık bir harekete başlaması ve bir araya gelmesi gerekiyor. Bunu büyütmemiz gerekiyor. Ve biz kadınlar olarak dünyaya haykırıyoruz. Sevgili beyler, erkeklerimiz. Hani siz bize hep kadınlarımız diye sesleniyorsunuz ya. Biz kimsenin kadını değiliz. Biz kadınız. Bunu söylemekten rahatsız olmayın bitti. Ama erkeklerimiz diyorum size çünkü bizim bunu deme hakkımız var. Erkeklerimiz, evet, başka bir dünya mümkün, onu yaratabiliriz. Belki de buradan başlarız diyorum. Teşekkür ediyorum. Kısacık herhalde üşümüşsünüz. Teşekkür ediyorum. Evet, bu protokolü, bu protokol kurallarını hiç hiç sevmeyen ve çok eleştiren biriyim. Sayın Başkanım, belki lütfen.
Ben protokol değil de ben bir kelime, yani kadınlar attım. Şimdi bana pas attın ya.
Evet.
Yani başkandan ziyade yani azıcık kuzen de sayılıyorsun.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle, Teşrife çok güzel bir şey söyledi. Biz kadın arkadaşlarım bana geldiği zaman da bu parka dikeceğimiz bir ağaç, meyve ağacının meyve ağacının meyve vermesi değildir yaşam. Bu parkı yaşatalım diye.
Evet, Kadın Yaşam Merkezi'ni gelin Meci ile kuralım. Yarın başlıyoruz o zaman.
Kesinlikle kuralım.
Yani Kadın Meclisi e, nerede?
Kesinlikle kuralım.
E, mecliste Cangül abla vardı. Şimdi şeyde so <laughs> kadın kollarında burada, kadın e, meclisinde olan
Orada.
Belki söyleşimizde bunun temelini kesin atalım.
arkadaşlar da bur- burada. Bana kalırsa önermiştim. E, şeyler gelmişlerdi. Felamur Derneği'nden gelmişlerdi. Meclisten gelmişlerdi. Şey nerede?
Gönül gel.
Gönül gönül ha. E, şey o da pire gibi çalışıyor.
Hemşire.
<laughs> Biz demiştim ki, önermiştim. Gelin bu parkta ne yapacaksak kadın eliyle yapalım. Bizden malzeme uygun bir yerini tespit edelim. elli yüz metrekarelik, yani şu köşede olabilir. Hani e, mekan da olabilir. Önce şey diye düşünmüştük biz, hani oturma gruplarını ve bir büfe, kadının işleteceği bir büfe diyorduk. Daha büyük olsun bu proje. Evet, yaşam merkezi oluşturalım.
Evet. Şiddeti önlemek için adımları orada.
Gelin, gelin yaşam merkezinin inşasını burada başlayalım ama bunu kadınla bizden destek isteyin. Yani fiziki gücünüz yetmediği zaman, güç eksikliği olduğu zaman ustalıkla ilgili, hani inşaat ustası kadın olmuyor deniyor ama neden olmasın? Mimar oluyorsa, mühendis oluyorsa her şey oluyor.
Her şey oluyor.
Ustalıkla ilgili bir eksikliğiniz olduğu zaman gelin bizden destek isteyin. Malzemelerle birlikte burada kadın yaşam merkezini, bu adımını ve sözünü birlikte verelim.
Vallahi ben çok da keyif aldım şu anda. Acayip bir şey bu arkadaşlar.
Ben sadece onun için söz istedim.
Gerçekten de yani e, Türkiye'de şu anda bulunmaz bir şey oluyor burada. Belki farkında değiliz bunun şu anda ama daha sonra birileri bir şey yazdığı zaman denecek ki bir anda böyle bir karara o yerelin yetkilisi geldi ve kadınların önünde söz verdi.
Farkındayız, farkında.
Bunu yapmama ve buna ön ayak olmama şansı yok artık Ercüment Bey'in.
Yarın Giz,
<laughs> Bunu değerlendirelim lütfen.
Gizem burada mı? Mimarımız, bizim çalışan arkadaşımız, bizim sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kadınlarımız çalışmamakta.
Buradaydı az önce.
Erkekler çalışmakta sadece.
Evet, bu da önemli.
Ee, Gülcan burada. Gülcan bu tarafa gelebilir misin? Ee, hemen e, sözünü versin. İmar İşleri Müdürlüğü. Gizem de mimarımız hemen projesini çizsin.
Tamam.
Hemen projesini çizsin. Biz malzeme tedariğine başlayalım. En kısa zamanda siz meci yapın, biz katılalım.
Altyapının ne olması gerektiğiyle ilgili sonsuz desteğim var arkadaşlar.
Sen de üstlendin o zaman.
Tamam.
Seni buraya alalım. Beni e, değil aslında.
Çok teşekkür. O zaman ben bunu tamam.
<laughs> Ben açmayacağım.
Ee, biliyorum ki biliyorum ki Fındıklı protokole karşı Türkiye'deki en büyük kamburlardan
Hayır. E, emek verenler, kadınlar.
Gönül açsın, gönül.
biri. Türkiye'deki en büyük kamburlardan biri tekstil ve ağırlama giderlerimiz. Bu da hiç hoş bir şey değil. Ben direkt emeği olanlara bunu vermek istiyorum.
Arkadaşlar
Teşekkür ediyorum.
Teyzem bak, teyzemi al, teyzemi al.
Buyurun lütfen.
Babe gek vatit. Ha.
Buyurun. Şöyle şuradan. Bir daha keserseniz ben anı olarak almak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok kısa bir şey söyleyeceğim. Büfeyi de Felamur Derneği olarak üstleniyoruz. Bunu da burada resmi olarak duyurayım.
Büfeyi mi yapmayı mı?
Büfeyi yapmayı.
Evet, buyurun arkadaşlar.
Hani e, Nergis de gelirse yapalım.
Alayım ben.